Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Asya, Lina, Hasan Mert ve Hirasu ile beraber yeni bir etkinlik videosu çekiyoruz. Bugün karton bardaklarımızın altına arkadaşlar buradaki kapaklarımızı saklayacağım.
Evet.
Ve bunları bulmaya çalışacaklar. Bak, bu renkli kapaklarımızdan sadece iki tane var. Bu kapakları bulurlarsa 50 puan kazanacaklar.
Evet.
Bunlar buradaki kapakları bulurlarsa her bulduğu kapağa 10 puan kazanacaklar.
Tamam.
Şimdi ben bunları saklayacağım. Bu şekilde kapaklarımızı yerleştiriyorum. Bunları karıştıracağım birazdan.
Anne çok heyecanlıyım.
Orada kapakları da verin.
Ben de. Bakalım kim kazanacak.
Arkadaşlar tüm kapaklarımızı yerleştirdim. Bardaklarımızın içinde boş olanlar da var.
Dolu
Dolu olanlar da
Bakalım
olanlar da var.
var.
dolu olanları mı bulacaklar, boş olanları mı? Doluları bulurlarsa 10 puan. İki rengimiz vardı. O iki rengi bulan da 50 puan kazanacak.
Evet.
Not alacağım.
İlk ben başlayacağım.
Bakalım en yüksek puan kim kazanacak?
İlk ben
İlk ben başlayacağım.
Hadi taş kağıt makas yapıyorsunuz.
başlayacağım.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Olmadı.
Ya of, en
Aa.
Sonuncu.
sonuncu ben oldum.
Şimdi biz Asya'yla yapacağız. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Yeah.
Mert birinci, Aselina ikinci, Hirasu da üçüncü oldu arkadaşlar. Bakalım ilk Mert açacak. Aç bakalım Mert.
Ben bunu açmak istiyorum.
Tamam.
Sarı.
Ve 10 puan.
Mert bir tane buldu.
10 puan aldı.
10 puan kazandı.
Anne not al.
Bardakları kenarınıza alın.
Evet, karıştırmayın.
Anne bitti. Alacak bitti mi 10 puan
Evet.
Evet.
alıyoruz?
Sıra Aselina'da. Aselina sıra sende.
Asya sen de bakalım.
Bak çıktı.
Aselina'nınki boş çıktı. Lina buraya yanına indir anneciğim.
Şanslar.
Lina yanına indir.
Sıra bende.
Sıra Hirasu'da. Hirasu sende.
Ben bunu açacağım. Koyu yeşil.
Evet,
50 puan kazandı.
50 puan kazandım.
Hirasu 50 puan kazandı arkadaşlar.
Tekte.
Koyu rengimiz, iki tane rengimiz tek vardı.
Son bir tane renk kaldı.
O renklerden birini buldu.
Bakalım onu da kim bulacak?
Şimdi sıra tekrardan Hasan Mert'te. Hasan Mert şimdi sıra sen açıyorsun.
En önde benim.
Tamam, şimdi
Şu an.
Anne.
Hiç belli olmaz. Belki abinler
Evet.
ben bunu açacağım.
hepsini açabilir.
Yine sarı.
Evet.
İki kere üst üste
En azım.
Mert bir 10
sarı geldi.
Yok.
puan daha aldı. Aselina sıra sende.
Eşittim. Ha evet.
Ben en azım.
Asya. Evet, Asya'nın 0 puanı var.
Şunu açacağım.
Aferin, al bakalım.
Zaten açık yeşil.
İki çıktı.
Anne yaz bakalım.
Lina da 10 puan aldı.
Not al.
Yiğit.
Sıra gene bende.
Şimdi sıra Hirasu'da.
Ben de öndeyim. Cidden öndesin.
Kırmızı.
Kırmızı.
Kırmızı var değil mi?
Evet.
Kırmızı çıktı arkadaşlar. Hirasu bir 10 puan
10 puan aldım.
Şimdi sıra bende.
aldı. 60 puan etti Hirasu'nunki.
Hop. Bunu alacağım. Ve yine
Tamam
Çay yine.
Sarı
sarı.
Mert sarılardan ilerliyor.
çıktı. Evet abi,
Evet.
Abim
sarılardan ilerliyor.
Sarılardan gidiyorum.
çayı dünyası.
Evet, şimdi sıra Aselina'da.
En çok sarı var.
Anne pembe çıktı.
Evet, Aselina da 50 puan kazandı
50 puan kazandı.
Aa.
arkadaşlar. Şimdi diğer renklerimiz.
Şu an en geride benim.
Evet.
Şimdi sıra Hirasu'da.
Sarı.
10 puan.
Tamam, 10 puan sen de aldın. Şimdi sıra Hasan Mert'te, bakalım Hasan Mert bulabilecek mi?
Tamam.
Ben o 50 puanı alsaydım.
Şimdi ben bunu alacağım. Ve kırmızı.
Artık arkadaşlar boşlar ve 10 puanlılar kaldı. Mert yine bir 10 puan aldı. Mert'in 40 puanı, Asya'nın 60 puanı, Hirasu'nun da 70 puanı oldu.
Ben o 50 puanı daha alsaydım 100 olacaktım.
Hadi şimdi sıra Asya'da.
Evet, Asya'da.
Çın alıyorum. Çay çıktı.
Aferin. Bardağını al oradan anneciğim.
Çın vardı.
Tam da yanındaymış o pembe.
Aferin. Şimdi sıra Hirasu'da arkadaşlar.
Ben bunu seçeceğim. Sarı.
Yine sarı. Aferin.
Yok, tabii ki aldım.
Hira bir 10 puan daha aldı.
Ben şimdi bunu açacağım.
Şimdi sıra Mert'te.
Ve 10 puan daha.
Kırmızı.
50.
Mert sarılar ve kırmızılarda gidiyor.
50 oldum.
Yine şimdi sıra sende. Bakalım Aselina hangisini atacak?
Ben ablamın önlerinden açıyorum. Çünkü ablamın önlerinden çıkıyor.
<laughs> Bardağını al
En çok.
Sıra bende.
anneciğim oradan.
Al bakalım bardağını. Ben bunu açacağım.
Şimdi Hirasu sende. Hirasu boş çıktı.
Aa, boş çıktı.
Çok güzel.
Tamam, şimdi Mert yine sıra sende.
<laughs> Ben bunu açacağım.
Evet, çok iyi.
Mert'in de boş çıktı.
Ya boş.
Ne oldu?
Aselina sıra sende.
Bana çok güzel dedin. Kendine de boş çıktı.
Boş yine.
Aa, bana da boş çıktı.
Boş.
Sıra bende.
Bu ne ya? Herkese boş
Mert,
Bende dur.
çıkıyor.
Hirasu. Sıra Hira'da. Hadi Hirasu bakalım ne çıkacak?
Ben bunu seçeceğim.
Dolu
Şey çıktı.
Sarı.
çıktı. Tamam, Hirasu bir 10
Çiğ bende
Yani dolu. 10 puan.
puan daha aldı.
değil mi?
Bakalım Hirasu mu kazanacak? Hasan Mert mi Aselina mı? Hayır,
Ben
Çiğ bende değil
abinde.
de.
mi?
Abimde.
Sıra abinde anneciğim.
Ben şimdi burası orta gibi olduğundan bunu açacağım.
Orası zaten orada.
Tamam, sarı çıktı yine. Bir 10 puan daha aldın.
Yani.
Şimdi Aselina sen de.
Ben
Asya da sarı.
şey çıktı.
Al bakalım bardağını.
Kaç?
Sıra bende ve bana da sarı çıktı.
Hirasu 100 puan aldı.
Ben 60 puan.
Asya ile ben eşit olabilirim.
60.
Mert 60.
Asya ile ben eşit olabilirim.
Aselina da yok. 90 almış.
Veya yok, evet. Ben kazandım.
Aselina da 90 almış.
Bir tane daha tur oynayak mı?
Olur. Bir oyun daha oynayalım.
Evet.
Bu sefer birinci olsun, ikinci Asya, üçüncü ben.
Tamam.
Hadi tekrardan düzelim.
Koy bakalım abi.
Şimdi siz gözlerinizi kapatın.
Asya ver.
Ben hepsini saklayayım ondan sonra.
Al anne.
Böyle önce yerleştirin.
Tamam, bir dakika anne.
Şimdi ikinci turumuza başlıyoruz. Bu sefer Hirasu birinci olacak. Aselina yine tekrardan ikinci olacak. Tam tersini yapacağız. Mert de sonuncu olacak.
Abi sonuncu.
Yani üçüncü olacak.
Anne çok eğlenceli.
Evet, çok eğlenceli ve keyifli güzel bir oyun.
Arkadaşlar sizler ailenizle beraber evde yapabilirsiniz, oynayabilirsiniz. Çok eğlenceli etkinlikler. Siz de etkinlikler böyle yapabilirsiniz ailenizle.
Evet.
Videolarımızı izleyip abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Çocuklarla beraber bu şekilde güzel ailecek eğleniyoruz. Keyifli vakit geçiriyoruz. Sizler için de bu videoları çekiyoruz.
Öyle de oyunda da like atın.
Evet, abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Sizler için etkinlikler yapıyoruz. Emeklerimiz için lütfen abone olmayı unutmayın. Hadi oyuna başlayalım şimdi.
Evet.
Evet, ilk ben başlıyorum.
Evet, ilk Hirasu açıyor bakalım.
Ben bunu açacağım.
Koyu yeşil.
Hirasu ilk turda da arkadaşlar 50 puanlık kapağı buldu. İkinci turda da yine ilk açtığı bardakta 50 puanlık kapağı buldu.
Evet. Çok iyi.
Şimdi 50 puanını yazalım Hirasu buraya.
Haydi Asya sen aç.
Şimdi sıra Asyalina'da. Asyalina sen açıyorsun. Bakalım Asyalina dolu mu açacak, boş mu? Evet, doluyu açtı.
Dolu 10 puan.
Bardağını da al anneciğim oradan. Bardaklarınızı unutmayın.
Dolu.
Aynen öyle koy. Aferin.
Arkadaşlar ablam görmüş gibi elini uzattı, aldı, buldu.
Evet.
Evet, şans kızım.
Çok
Şimdi ben de.
Yapacak bir şey yok.
şanslıyım.
Arkadaşlar kesinlikle görmüyorlar.
Ya.
Çünkü de arkalarını döndüler. Ben o şekilde yaptım.
Sıra bende. Gene.
Eliyle almış gibi buldu ablam.
Ben bunu açacağım. Aa, pembeyi buldum. 50 puan.
Evet, yine 50 puanlık bir kapağımızı buldu. Şimdi sıra Asyalina'da.
Asya'da.
Asyalina aç bakalım.
Ben şimdi şunu açacağım. Şey çıktı.
Geriye.
Evet, 10 puanlık kazandı.
Geri. Geriye 10 puanlar ve boşlar kaldı.
Mert şimdi sıra sende. Evet, aynen.
Aç.
Abla pembeyi bana verebilir misin?
Boş çıktı Mert.
Olmaz. Sıra gene bende.
Şimdi sıra Hirasu'da.
Ben bunu açacağım ve sarı geldi dolu.
Bir 10 puan. Bence bu turu da Hirasu kazanacak gibi görünüyor.
Bence de.
Şimdi sıra Asyalina'da.
Ben bunu mu?
Asyalina açıyor.
Şunu açayım.
Aç bakalım Asya. Kırmızı.
Aferin Hiracığım.
Kırmızı çıktı.
Al kapağını anneciğim.
Al bakalım bardağında.
Ben de bunu açıyorum.
Yeşil.
Mert de yeşil. Mert de 10 puanla kazandı.
Al bakalım, al bardağında. Sıra bende.
Ama
Açacağım. Yeşil. Açık yeşil.
Hira çok şanslı.
Bakalım, yap bakalım.
Asyalina'da.
şey çıktı.
Sarı. Al bardağında.
Aferin sana. Mert şimdi sıra sen.
Değil mi? Tamam. Ben şimdi şöyle açacağım. Ve boş.
Boş çıktı yine arkadaşlar.
Sıra bende. Şimdi ben bunu açacağım. Sarı.
Evet, Hira bir 10 puan daha kazandı.
Şunu açıyorum.
Çok keyifli bir oyun.
Şey çıktı.
Anne.
Eğlenceli.
Anne videodan sonra
Şey çıktı.
Tamam anneciğim.
bir daha oynayalım.
Tamam alay.
Videodan sonra oynarsınız.
Tamam alay.
Şimdi sıra Mert'te.
Ondan sonra bir daha oynayalım.
Mert sıra sen de yine.
Ben de mi?
Dolu
Dolu
Evet, Mert
çıktı.
sarı.
bir 10 puan daha aldı. 30 puan etti.
Sıra bende. Ben bunu açacağım. Kırmızı dolu.
Hirasu kırmızı.
10 puan.
Şimdi sıra Aselina'da. Aselina sen açıyorsun.
Aç bakalım.
Şunu açıyorum.
Boş çıktı.
Boş.
Bak çıktı.
Hasan Mert de yine. Mert
Ne dolu?
Dolu.
bir 10 puan daha aldım Mert. Şimdi sıra Hirasu'da.
Ablam da.
Ben bunu açacağım. Boş.
Boş çıktı. Aselina sen de.
İlk defa boş geldi bu turda.
O piti piti kayameli çepeti teyacilettik cümlettik. Bitçice geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Dik dik dik. Çonda çimit matematik.
Aç bakalım.
Aselina tekerlemeyle açtı arkadaşlar.
Kırmızı.
Kırmızı çıktı. Bir puan daha 10 puan da
Sonra ben de. Ve
Sarı.
kazandı.
sonradan da
60 Aselina, 140 Hirasu, 50 puan da Mert kazandı. İlk turumuzda Hirasu kazanmıştı.
Yes.
Bu turumuzda Hirasu kazandı.
Ablama tebrik.
Evet, ablana bir alkış.
Oyun galibi benim.
Etkinliğimiz bu kadardı. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Beğenirseniz eğer abone olmayı,
Abone olmayı,
abone olmayı, zilini
Abone olmayı,
Basmayı,
Like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Abone olun. Sizi çok seviyorum. Ding dong.
Ding dong.